Herkese de ikram olarak 10 selam okuyacağım. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Kim bana bir kere selavat getirirse Allah da ona 10 selam getirir ve 10 günahını affeder ve mertebesini de 10 derece yükseltir.
Adam. Gördüğünüz gibi adamın donunu puanlı yaparak bir ebat katmaya çalıştım.
Yorum yapabilir
Ay, yok.
İki dünya saadetimize vesile olan, yaratıcımızı bize tanıtan ve sevdiren, onun razı olduğu daireyi ve davranış biçimlerini bize gösteren, bizi yaratıcımıza kul ve dost
miyim?
Böyle sormayınız lütfen.
eden, iki cihan serveri,
Buradaysanız
Sevgilisinin
kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme
Oluyor mu?
Evet annem, oluyor.
selam olsun. Faziletli ve şifalı dualar kitabımızın içerisinde
aldığı boxer'ı göstermek için.
o zaman bir tanesini de kalp yapalım.
Besmele-i okunca okunacak dua,
Sevgililer gününde almış.
İhale.
hastalıklara karşı okunacak dua, musibetleri def etmek için okunacak dua, öfkeli kimsenin
Bir tanesi kaybolmuş. Yanlış yaptım ona. Neyse ben kalp yapmayayım
Maakt
okunacak dua,
değil mi?
niet uit.
nazarın zarar
Olsun.
Kalp yapmayayım.
vermemesi için okunacak dua, yatarken okunacak dua, afetlerden korunmak için
Tamam annem, sen de istediğin gibi yap.
Hem daha da büyük yaparsam olmaz.
okunacak dua, eceli gelmemiş
Tamam.
Diğerlerini de kalp gibi kabul edin o zaman.
Ama küçük yapmışım.
korkulu rüya gören için okunacak dua, geceliğin Resulullah'ın
Aman da. Elim çeksin.
Buradan
okuduğu dua, sayısız sevap kazandıran dua ve
Ah. Aman
pantolonunu
binden fazla
aman.
bir tarafından
duaların bulunduğu faziletli ve şifalı dualar kitabına ulaşmak sadece 11,90 lira.
Aman.
Siz de sahip olmak için hemen arayın. 0212 945 32 80 0212 945 32 80 tuvakitap.com.
Hı. Hı. Hı.
Artık 0-10-55 ile her şeyin en iyisi. Türkiye aramaları için en uygun fiyat. Süper bağlantı kalitesi
Aferin oğlum. Çok güzel oluyor.
0-10-55. Rahat telefonlaşma için.
Ya bunu yapmıştım. Hı. Bırak yaptım değil mi?
Hı hı.
Böyle. Hı. Böyle. Oluyor değil mi?
Hı hı.
0-10-55 ile her şeyin en iyisi. Sadece bir
Yanlış da yapsak sileriz annem. Silgimiz var top.
Hı hı.
0-10-55. Rahat telefonlaşma için.
Beetje schuim olacak aşkım.
Schuin ya bu. Bu da schuin.
Kijk weinig hè.
Peki hım
Ama hata her zaman olabilir Tok. Sildik mi düzelir. Her şey çok güzeldi oraya kadar ama. Hala güzel. Ne var?
Büyük ayakkabı olacak. Bir şey olur mu? Büyük ayakkabı olacak.
Tamam hadi.
Bir ayakkabı o. Bir ayakkabı mı?
Evet, ençe.
Bunları al oturuyor.
Yo, bence kıyafetini giyiyor.
Hem de ara. Sonra giyemiyor kızıyor deme. Deme.
Hı hı.
Abba sana üstüne.
O komik ayağını yapmak lazım.
Komik ayağını. Bunu. Ay, özür dilerim anne. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2.